Türkiye ekonomisinin ve milyonlarca hanenin gündemini belirleyen emekli ve memur maaş zamları için süreç işlemeye devam ederken, iki bin yirmi altı Ocak dönemi sadece oransal artışların değil, aynı zamanda sosyal güvenlik sisteminin geleceğini şekillendirecek yapısal reformlarında konuşulduğu tarihi bir viraja sahne oluyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son enflasyon verileriyle birlikte yılın ikinci yarısındaki tablonun büyük kısmı netleşirken, Cumhurbaşkanlığı programına giren ve çalışma hayatının temel dinamiklerini değiştirmeyi hedefleyen aylık bağlama oranı A B O reformu, düşük emekli maaşı sorununa kalıcı bir çözüm arayışı olarak masadaki yerini koruyor. Özellikle Kasım ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte S S K ve Bağ-Kur emeklileri için beş aylık zam oranı kesinleşirken, memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması muhtemel makas, hükümetin masasında refah payı formülünü ön plana çıkardı. Milyonlarca vatandaşın gelirini doğrudan etkileyecek olan süreçte ilk belirleyici veri, TÜİK tarafından açıklanan Kasım ayı enflasyon rakamları oldu. Kasım ayında tüketici fiyat endeksi aylık bazda yüzde sıfır virgül seksen yedi artış gösterirken yıllık bazda enflasyon yüzde otuz bir virgül sıfır yedi seviyesinde gerçekleşti. Bu veri, Temmuz ayından bu yana biriken enflasyon farkını ortaya koyması açısından büyük önem taşıyor. Temmuz ayında yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos'ta yüzde iki virgül sıfır dört, Eylül'de yüzde üç virgül yirmi üç, Ekim'de yüzde iki virgül elli beş ve son olarak Kasım'da yüzde sıfır virgül seksen yedi olarak gerçekleşen enflasyon oranları kümülatif olarak toplandığında yılın ikinci yarısı için beş aylık enflasyon farkı yüzde on bir virgül yirmi ile yüzde on bir virgül yirmi bandında kesinleşmiş oldu. Bu tabloya göre S S K ve Bağ-Kur emeklileri şimdiden, yani Aralık ayı verisi henüz açıklanmadan maaşlarında yüzde on bir virgül yirmi civarında bir artışı garantilemiş durumdalar. Ancak nihai zam oranı iki bin yirmi altı yılının ilk günlerinde açıklanacak Aralık ayı verisiyle netlik kazanacak. Ekonomistlerin ve Merkez Bankası'nın projeksiyonları Ocak ayında maaş bordrolarına yansıyacak rakamlar hakkında güçlü ipuçları veriyor. Merkez Bankası'nın yılın son enflasyon raporunda iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini yüzde otuz bir ile yüzde otuz üç aralığına yükseltildi. Piyasa beklentileri ve ekonomistlerin analizleri Aralık ayında aylık enflasyonun yüzde bir civarında geleceği yönünde yoğunlaşıyor. Eğer bu beklenti gerçekleşir ve yıllık enflasyon yüzde otuz bir seviyesinde tamamlanırsa altı aylık enflasyon farkı yüzde on iki virgül yirmi sekiz ile yüzde on iki virgül otuz bir seviyelerine ulaşacak. Merkez Bankası tahmininin üst bandı olan yüzde otuz üçün gerçekleşmesi durumundaysa S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranının yüzde on dörde kadar çıkabileceği hesaplanıyor. Dolayısıyla işçi ve esnaf emeklileri için Ocak zammının yüzde on iki ile yüzde on dört aralığında olacağı öngörülüyor.
Bu zam döneminin en dikkat çekici ve tartışmalı konularından biri ise memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması beklenen makas. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı sadece enflasyona değil, toplu sözleşme hükümlerine de dayanıyor. Temmuz-Kasım dönemindeki verilere göre memur emeklileri şimdiden yüzde beş virgül dokuz oranında bir enflasyon farkı hakkı elde etti. Ancak asıl fark iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dönemini kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme gereği Ocak iki bin yirmi altı için geçerli olacak yüzde on birlik toplu sözleşme zammından kaynaklanıyor. Enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı birleştirildiğinde memur ve memur emeklileri için şimdiden yüzde on yedi virgül elli beşlik bir zam oranı oluşmuş durumda. Aralık ayı enflasyonunun beklentiler dahilinde yüzde bir gelmesi halinde bu oranın yüzde on sekiz nokta yetmiş üç seviyesine, hatta yüzde yirmi bandına yaklaşması bekleniyor. Bu matematiksel gerçeklik memur emeklileri ile S S K ve Bağ-Kur emeklileri arasında yaklaşık altı ila altı buçuk puanlık bir farkın oluşacağı anlamına geliyor. Geçtiğimiz iki yılda S S K ve Bağ-Kur emeklileri lehine olan bu farkın iki bin yirmi altı Ocak ayında memur emeklileri lehine dönecek olması, hükümetin refah payı mekanizmasını devreye sokabileceği beklentisini artırıyor. Kulislerde konuşulan senaryolara göre S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yaklaşık beş altı puanlık bir refah payı verilerek bu farkın kapatılması ve zam oranlarının eşitlenmesi gündemde olabilir. Sosyal güvenlik uzmanı Muhammed Bayram gibi isimler, devletin sosyal devlet ilkesi gereği bu dengeyi sağlayarak düşük gelirli emekli grubunu koruma yoluna giderek yüzde beşlik bir refah payı artışının masada olduğunu tahmin ediyor. Bu reformun finansmanı ve sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği için de somut adımlar atılıyor. Meclis gündeminde olan yasa tasarısıyla iki bin yirmi altı başından itibaren çalışanların malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası prim oranındaki işveren hissesinin bir puan artırılması öngörülüyor. Mevcut durumda yüzde on bir olan işveren payının yüzde on ikiye çıkarılmasıyla S G K'nın toplam kesinti tutarı yüzde otuz sekiz nokta yetmiş beşe yükselecek ve bu ilave kaynak aylık bağlama oranlarındaki artışın finansmanında ve sistemin sürdürülebilirliğinde kullanılacak. Tüm bu hesaplamaların ve reform beklentilerin kesinleşeceği tarih ise Ocak ayının ilk haftası olacak. Normal takvime göre her ayın üçünde açıklanan enflasyon verileri üç Ocak iki bin yirmi altı tarihinin cumartesi gününe denk gelmesi nedeniyle beş Ocak iki bin yirmi altı pazar günü duyurulacak. O gün açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla hem altı aylık kesin zam oranı ortaya çıkacak hem de memur emeklisi ile işçi emeklisi arasındaki farkın kapatılıp kapatılmayacağı netleşecek. Sonuç olarak iki bin yirmi altı yılı sadece maaş zamlarıyla değil, emeklilik sisteminin mantığını değiştirecek reform adımlarıyla da milyonlarca vatandaşın hayatında belirleyici bir rol oynayacak. Türkiye ekonomisinin ve milyonlarca hanenin gündemini belirleyen emekli ve memur maaş zamları için süreç işlemeye devam ederken, iki bin yirmi altı Ocak dönemi sadece oransal artışların değil, aynı zamanda sosyal güvenlik sisteminin geleceğini şekillendirecek yapısal reformlarında konuşulduğu tarihi bir viraja sahne oluyor.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son enflasyon verileriyle birlikte yılın ikinci yarısındaki tablonun büyük kısmı netleşirken, Cumhurbaşkanlığı programına giren ve çalışma hayatının temel dinamiklerini değiştirmeyi hedefleyen aylık bağlama oranı A B O reformu, düşük emekli maaşı sorununa kalıcı bir çözüm arayışı olarak masadaki yerini koruyor. Özellikle Kasım ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte S S K ve Bağ-Kur emeklileri için beş aylık zam oranı kesinleşirken, memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması muhtemel makas, hükümetin masasında refah payı formülünü ön plana çıkardı. Milyonlarca vatandaşın gelirini doğrudan etkileyecek olan süreçte ilk belirleyici veri, TÜİK tarafından açıklanan Kasım ayı enflasyon rakamları oldu. Kasım ayında tüketici fiyat endeksi aylık bazda yüzde sıfır virgül seksen yedi artış gösterirken yıllık bazda enflasyon yüzde otuz bir virgül sıfır yedi seviyesinde gerçekleşti. Bu veri, Temmuz ayından bu yana biriken enflasyon farkını ortaya koyması açısından büyük önem taşıyor. Temmuz ayında yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos'ta yüzde iki virgül sıfır dört, Eylül'de yüzde üç virgül yirmi üç, Ekim'de yüzde iki virgül elli beş ve son olarak Kasım'da yüzde sıfır virgül seksen yedi olarak gerçekleşen enflasyon oranları kümülatif olarak toplandığında yılın ikinci yarısı için beş aylık enflasyon farkı yüzde on bir virgül yirmi ile yüzde on bir virgül yirmi bandında kesinleşmiş oldu. Bu tabloya göre S S K ve Bağ-Kur emeklileri şimdiden, yani Aralık ayı verisi henüz açıklanmadan maaşlarında yüzde on bir virgül yirmi civarında bir artışı garantilemiş durumdalar. Ancak nihai zam oranı iki bin yirmi altı yılının ilk günlerinde açıklanacak Aralık ayı verisiyle netlik kazanacak. Ekonomistlerin ve Merkez Bankası'nın projeksiyonları Ocak ayında maaş bordrolarına yansıyacak rakamlar hakkında güçlü ipuçları veriyor. Merkez Bankası'nın yılın son enflasyon raporunda iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini yüzde otuz bir ile yüzde otuz üç aralığına yükseltildi. Piyasa beklentileri ve ekonomistlerin analizleri Aralık ayında aylık enflasyonun yüzde bir civarında geleceği yönünde yoğunlaşıyor. Eğer bu beklenti gerçekleşir ve yıllık enflasyon yüzde otuz bir seviyesinde tamamlanırsa altı aylık enflasyon farkı yüzde on iki virgül yirmi sekiz ile yüzde on iki virgül otuz bir seviyelerine ulaşacak. Merkez Bankası tahmininin üst bandı olan yüzde otuz üçün gerçekleşmesi durumundaysa S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranının yüzde on dörde kadar çıkabileceği hesaplanıyor. Dolayısıyla işçi ve esnaf emeklileri için Ocak zammının yüzde on iki ile yüzde on dört aralığında olacağı öngörülüyor. Bu zam döneminin en dikkat çekici ve tartışmalı konularından biri ise memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması beklenen makas. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı sadece enflasyona değil, toplu sözleşme hükümlerine de dayanıyor. Temmuz-Kasım dönemindeki verilere göre memur emeklileri şimdiden yüzde beş virgül dokuz oranında bir enflasyon farkı hakkı elde etti. Ancak asıl fark iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dönemini kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme gereği Ocak iki bin yirmi altı için geçerli olacak yüzde on birlik toplu sözleşme zammından kaynaklanıyor. Enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı birleştirildiğinde memur ve memur emeklileri için şimdiden yüzde on yedi virgül elli beşlik bir zam oranı oluşmuş durumda.
Aralık ayı enflasyonunun beklentiler dahilinde yüzde bir gelmesi halinde bu oranın yüzde on sekiz nokta yetmiş üç seviyesine, hatta yüzde yirmi bandına yaklaşması bekleniyor. Bu matematiksel gerçeklik, memur emeklileri ile S S K ve Bağ-Kur emeklileri arasında yaklaşık altı ila altı buçuk puanlık bir farkın oluşacağı anlamına geliyor. Geçtiğimiz iki yılda S S K ve Bağ-Kur emeklileri lehine olan bu farkın iki bin yirmi altı Ocak ayında memur emeklileri lehine dönecek olması, hükümetin refah payı mekanizmasını devreye sokabileceği beklentisini artırıyor. Kulislerde konuşulan senaryolara göre S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yaklaşık beş altı puanlık bir refah payı verilerek bu farkın kapatılması ve zam oranlarının eşitlenmesi gündemde olabilir. Sosyal güvenlik uzmanı Muhammed Bayram gibi isimler, devletin sosyal devlet ilkesi gereği bu dengeyi sağlayarak düşük gelirli emekli grubunu koruma yoluna giderek yüzde beşlik bir refah payı artışının masada olduğunu tahmin ediyor. Bu reformun finansmanı ve sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği için de somut adımlar atılıyor. Meclis gündeminde olan yasa tasarısıyla iki bin yirmi altı başından itibaren çalışanların malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası prim oranındaki işveren hissesinin bir puan artırılması öngörülüyor. Mevcut durumda yüzde on bir olan işveren payının yüzde on ikiye çıkarılmasıyla S G K'nın toplam kesinti tutarı yüzde otuz sekiz nokta yetmiş beşe yükselecek ve bu ilave kaynak aylık bağlama oranlarındaki artışın finansmanında ve sistemin sürdürülebilirliğinde kullanılacak. Tüm bu hesaplamaların ve reform beklentilerin kesinleşeceği tarih ise Ocak ayının ilk haftası olacak. Normal takvime göre her ayın üçünde açıklanan enflasyon verileri üç Ocak iki bin yirmi altı tarihinin cumartesi gününe denk gelmesi nedeniyle beş Ocak iki bin yirmi altı pazar günü duyurulacak. O gün açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla hem altı aylık kesin zam oranı ortaya çıkacak hem de memur emeklisiyle işçi emeklisi arasındaki farkın kapatılıp kapatılmayacağı netleşecek. Sonuç olarak iki bin yirmi altı yılı sadece maaş zamlarıyla değil, emeklilik sisteminin mantığını değiştirecek reform adımlarıyla da milyonlarca vatandaşın hayatında belirleyici bir rol oynayacak.